Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle Marker Challenge oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, resimlerimiz şöyle. Umarım çıkıyordur arkadaşlar. Görmüyoruz çünkü.
Dur ben bakacağım.
Arkadaşlar, bu bizim ilk böyle çekme videomuz olduğu için.
Bakayım. Bakayım şöyle arkadaşlar gözüküyor Azra.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Azra bana anlattı bunu.
Evet.
Gözümüz kapalı. Şu renkli kalemlerden seçeceğiz arkadaşlar. Herkes gözü kapalı bir renk seçecek. Ve boyamaya başlayacak arkadaşlar.
Anne gelsene. Arkadaşlar bu bizim ilk böyle videomuz olduğu için biraz yani kötü çıkabilir yani görüntüler.
Evet.
Şimdi anne ilk kim başlasın?
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Getir. Şöyle öne getir de görünsün.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İkimiz aynı. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Azra kazandı. O zaman
Ama anne bence sen seç ya. Ben senin seçmeni istiyorum.
tamam işte ilk ben seçiyorum o yüzden.
Evet.
Arkadaşlar şimdi gözümü kapatıyorum. Kaç tane seçeceğim?
Evet.
Sen kapatmayacaksın. <laughs>
Evet, ben niye kapatayım? Anne bir şey de ama kazandığım için benim seçmem gerekmiyor mu?
Arkadaşlar. Tamam sen dedin, sen seç dedin. Evet, senin seçmen.
Ha tamam, evet sen seç.
Aslında senin seçmen gerekiyor. Bence sen seç çünkü belki ben en güzel kalemleri seçeceğim ilk. Sen o kalemleri seçemeyeceksin.
Tamam ben seçiyorum.
Gözünü kapatacaksın.
Kapattım. Anne kesinlikle görmüyorum.
Kaç tane seçiyoruz?
4 tane.
Tamam, 4 tane seçiyor Azra arkadaşlar. Bak bak uyanık yerlerine baktı oradan.
Hayır.
<laughs> Bir tane seçtim.
Ben 1.
Tamam, koy kenara. Oo, en güzelleri seçiyor arkadaşlar ya. 2. Bakmıyorsun değil mi?
Hayır.
3. Bir tane kaldı arkadaşlar Azra'nın. Tamam. 4. Tamam mısın kalemlerinde?
Aç.
Tamam. Azra bunları seçti.
Oo, çok güzel seçmişim.
Arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar Azra'nın seçtiği kalemler bunlar.
Sadece ayı için bir tane kahverengi.
Bir tane mavi, lacivert.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ben çarkıfelek çıkmak istiyorum.
Neyse.
Yani şöyle bir şey.
Çarkıfelek mi?
Ben evdeki kalemlerden bir tanesini verip anne başka bir kalem çekebilir miyim?
He?
Öyle bir şey normalde oluyor yani.
Aa, haksızlık yapma ama hani yoktu öyle.
Hayır vereceğim, gözümü kapatıp çekeceğim.
Tekrar çekeceksin.
Evet, verebilir miyim?
Tamam hadi ver birini. Tamam ver.
Hangisini versem? Ben şunu veriyorum.
Tamam.
Bunu ben de ver.
Tamam koy kenara. Kapat gözlerini. Yerlerine bakma.
Hayır bakmadım.
Tamam.
<laughs>
Ya anne kötü bir kalem o zaman ya. Bırakmak istiyorum.
Ay arkadaşlar ya.
Bu. Bu.
Çok komikmiş. Ben ne bileyim.
<laughs> Tamam alıyorum.
Emin sen. <laughs> Tamam mı?
Aa aslında güzel olur.
Arkadaşlar ya. Bu işte var ya, sen çok güzel seçtin.
Baksana.
Ben şu an var ya en berbatları seçeyim. Bir de arkadaşlar bu kalemlerin içinde yazmayanlar da var yalnız.
Anne. Evet. <laughs>
<laughs> Eğer bir de onları seçersek yandık. Kesin ben onlardan seçerim şu an.
Evet. Anne aslında baksana bak şimdi şu şunu. Anne şu bunun desen.
Dur şimdi onları sonra yaparız. Sen seçtin şimdi.
Evet.
Şimdi ben seçeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi ben seçiyorum.
Çok güzel renklerim var.
Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne gözünü kapa. Tamam seç.
Ay ben şimdi en iğrençleri seçerim ya.
O iyi.
Ya ay biraz daha öyle şeyler söyleyip durma.
Tamam.
Ay bunu seçeceğim arkadaşlar ya.
Ya bırakacağım mı?
İnşallah düzgün bir şeydir vallahi. Bir abuk sabuk bir şeyleri seçmem umarım ya.
Bilmiyorum.
Nerede? Nerelere gittim ben? Bu ne bakayım? Neyse bunu seçtim artık. Neyse kısmet. Bu ne? Ay bakıyorum ama uf ya en berbat renklerimi seçiyorum. Ne yapıyorum? Bunları seçtim.
Ya anne ya çok güzel seçtin.
Wow! Arkadaşlar inanmıyorum.
Anne ya çok güzel seçtin.
Arkadaşlar seçtiğim kalemlere bakın bunlar. Vallahi arkadaşlar biliyor musunuz?
Benimkiler de bunlar.
Gözüm açık olsaydı da ben bunları seçerdim vallahi. <laughs> Evet şimdi ne yapıyoruz? Boyamaya mı başlıyoruz?
Ben bu işten hiç memnun değilim.
Bak şimdi belki senin boyaman daha güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bu kalemleri topluyoruz değil mi Azra?
Tamam. Evet topluyoruz.
Yani şöyle topluyorum dediğim şöyle kenara çekelim arkadaşlar.
Şimdi anne ben bir bakayım nasıl çıkıyor ya.
Onunla vakit kaybetmeyelim. Azra bir de sadece ağzımız yüzümüz çıkıyorsa.
Yok yok anne.
Çıkıyor muyuz?
Biraz daha şunları şöyle getireceğiz.
Tamam.
Heh.
Çıkmamadık mı yoksa daha deminden beri?
Tamam. Ha, daha demin çıktık.
Tamam arkadaşlar benim kalemlerim bunlar.
Tamam.
Azra şunkiler de bunlar.
Evet.
Şimdi yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Boyayacağız.
Kalemler ne kadar şey olsa da Azra'nın boyaması çok güzel arkadaşlar ya.
Evet, benimki daha güzel olacak diye tahmin ediyorum.
O bu renklerle şimdi harika şeyler yaratabilir.
Hadi tamam boyayalım. Evet.
Evet şimdi başlıyor muyuz?
Evet başlıyoruz.
Tamam arkadaşlar başlıyoruz.
Ben başladım bile.
Azra'cığım ama kolunu çekersen ben de yapayım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ben ayım için sarıyı. Hani farkında mısın? Ayı için herkesin bir tane sarısı var.
Evet. Sarı ikimiz de nasıl tutturduk ya?
Evet ya ben de bilmiyorum.
Ama var ya çok istedim sarıyı ya.
Ama sen kahverengiyi tutturdun ya.
Kahverengi inanılmaz tutturdum. Ya sanki hakikaten bak gözüm açık olsa.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benimki de anne bak böyle çok uyumlu olmayacak mı gece için böyle ayısı?
Çok evet.
Ayısı böyle çok uyumlu olacak.
Ay vallahi billahi en iğrenç şeyleri çek. Ben kırmızı mırmızı giderim bordo bunları seçerim diye düşünmüştüm.
Ama en güzellerini seç.
Vallahi nasıl denk getirdiysem. Vallahi billahi öyle de sıkı kapattın ki gözlerimi.
<laughs>
Tek bir zifiri karanlıktı yani, aydınlık bile yoktu.
Bende de öyle. Anne ben biraz hislerimle anne hissederek biliyor musun? Hani arka tarafa git, arka tarafa git diye sanki bir şey bana söylüyordu. Anne, arka taraflara bak.
Ama ortalardan aldım. Gene de güzel şeyleri seçmiş. Bir de bak hakikaten ben var ya tam bu resim için olacak şeyleri <laughs> sanki seçmişim. Bir yeşilim eksik. Senin de yeşilin var.
Anne bir de şey altını bıraktın.
Aa, benim asıl yeşilim yok ve en önemli resimde yeşil.
İşte ben de onu söyleyeceğim. Evet. Anne neyi bıraktın biliyor musun?
Neyi?
Şurada. Heh, bu altını bıraktın anne biliyor musun?
Oo, gerçekten mi?
Evet bu altını bıraktın.
Tüh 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 tüh. Onu bırakıp neyi aldım ben Allah aşkına?
Anne. Onu bıraktım, bu turuncuyu aldım.
<laughs> Ay Allah kahretmesin.
Anne bu sende olsaydı bak yaprakları yine de yapabilirdi.
Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz? Benim yapraklarımı boyayacak boyam yok.
Ama bir şeyle boyamak zorunda.
Azra bir kere mavi benim ne işime yarayacak Allah aşkına? Mavili hiçbir şeyim yok.
Ben çok şey.
Yani hiçbir şeyim yok. Azra'nın çok şanslı. Gel, sen bir de kendi şanssız diyorsun ya.
Evet.
Asıl hep yeşillik dolu burada ve benim yeşilim yok ya.
Evet. Ve senin yeşilin yok. Anne neyse boya ya hadi seni mi bekleyeceğiz? Ben bu arada ayımı boyayayım.
Ya çok kötü oldu arkadaşlar ya.
Ama senin sarın çok güzel. Baksana benimki böyle oldu.
Ne yapayım sarıyı? Çok fark etti sanki. İkimizinki de aynı gibi duruyor. Fark eder.
Neyse benimki kuruyunca güzel olacak. Evet. Arkadaşlar bu arada boyadığınız keçeli kalemle gerçekten birkaç dakika bekledikten sonra kuruyor ve renkleri çok güzel açılıyor. Benimki muhteşem olacak. Ben hemen ayımı boyayacağım. Ayıyı. Ay yani benimki boyamıyor. Boyamayanları seçmişim.
<laughs> İnanmıyorum. Nasıl sen onu hiç kullanmadın ki ya?
Ya ama ben artık boyadım bile. Nasıl olacak? Ya bir müddetten sonra biterse?
Çok bastırma Azra. Silik de olsa boyasın. Alt tarafı ayı o.
Zaten çok silik silik boyuyorum. Ama güzel olacak ha.
Bak ben de öyle sürekli boyamıyorum. Sürekli boyarsak arkadaşlar o gazlı boya mı dayanır buna?
Bir de anne senin kahverengin var ve şu ağacı ben neyle boyayacağım? Neyse ağacı ben.
Azra, aynı renklerinde yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece renkleri uydur yani. Güzel olmasını sağla.
Evet. Evet.
İlla ağaç kahverengi diye kahverengi diye yapmana gerek yok.
Aslında öyle doğru ya.
Bu senin resmin, senin yaratıcılığın.
Sende de mesela mavi iç yani güzel.
Evet, ben de mavi boyayacağım çimenleri.
Çimenleri mavi mi boyayacağım?
Evet. Benim dünyamda da çimenlerim mavi. Arkadaşlar ne yapalım yani? Yapacak bir şeyim yok. Çimenlerim mavi.
Ben anne şu kısmını böyle boyadım. Anne alt kısmını da başka bir renk boyayacağım. Yalnız bunlar benim rengim.
Ben ayım turuncuya boyayacağım.
Ama kahverengi ya. Tamam neyse, senin dünyanda öyle olsun. Yine de anne baksana çok güzel olmadı mı? Anne ayım.
Çok güzel oluyor senin.
Ayımın alt kısmını şöyle sarıyla boyayacağım. Anne sana çok güzel bir şey vermek isterdim ama anne veremem. Çok güzel bir kopya buldum biliyor musun senin çimenlikler için. Yeşil yapmak için. Anne vereyim mi kopyayı?
Verme verme. Herkes hakkıyla kazansın.
Ama içimden anne, içimde kalır. Vereyim mi?
Hadi ver söyle.
Anne maviyle sarıyı varınca baksana yeşil oluyor.
Aa, ama benim mavim çok koyu mavi Azra.
Maviyle. Anne belki olabilir, bence bir dene. Zaten maviye boyamayacağım mı anne? Olmazsa zaten mavi kalacak.
Aa evet.
Değil mi?
Mantıklı gerçekten.
İçinde kalacak. Artık kalmadı. Anne benim de şöyle çok şirin bir ayım oluyor ya.
Vay, seninki silik olması çok iyiymiş. Baksana.
Evet çok güzel gözüküyor.
Koyu olunca bak gözleri falan kapandı.
Aa gözleri kapandı.
Bak seninkinin belli.
Anne onları bir şeyler rutuşla. Anne.
Valla bunları maviyle çizmek zorundayım. Koyu olan bir tek şeyim mavi.
Evet.
Çünkü arkadaşlar benim ayıcığımın gözleri gitti.
Gitti. Ben alt kısmı.
Ben mecburen ayıcığımı belirgin hale getirmek zorundayım.
Benim ayım çok şirin oluyor. Her şeyde bir şey vardır. Bence senin renklerin artık çok kötü geliyor bana.
Ne oldu?
Artık kötü geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar nasıl olacak bu iş?
Hani iyi ki de o koyu mavi verip anne bunu almışım. Anne.
Evet bence de. İki tane mavi seçtin Azra.
Anne normalde anne ben hangisini seçmiştim anne ilkinde?
Koyu, bir tane daha böyle mavi seçmiştin.
Hangisini seçmiştim?
Şöyle şunu galiba.
Onu mu seçmiştim?
Evet.
Ay çok kötüydü. O bile çok boyuyor çünkü.
Evet, iki tane mavi seçtin sen.
Ben alt kısmı yine şu silik boyayamla boyayacağım.
Arkadaşlar full konsantre olduk. Sessizlik oldu.
Evet. Ya anne ya biraz konuşalım.
Aa,
Evet, sen de nasıl gidiyor? Oo, yine de bayağı güzel olmuş anne.
ne bileyim bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyorum.
Anne benimki tam bir uyku ayısı olmuş ya.
Artık nasıl olacak bilmiyorum.
Anne. Bu tam bir uyku ayısı olmuş benimki. Tam böyle. Tam uyku ayısı. Arkadaşlar ben tam bir uyku ayısı yaptım. Şöyle ben hatta arkadaşlara göstereceğim. Pardon resimle. Bakın arkadaşlar. Benimki böyle gözüküyor.
Gözüküyordur inşallah Azra.
Arkadaşlar gözüküyor mu?
<laughs> Onlar nasıl cevap verecekler?
Gözüküyor mu? Güzel değil mi? Güzel. Senin bir anne resmini de <laughs> işgal ettim bir anda. Arkadaşlar bir A'ya yes deyin. Pınar'a ise P'ye yani U deyin. Tamam mı? Çarpı verin. Tamam mı?
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet. Biz çünkü sizin için çok uğraşıyoruz. Yani izledikten sonra lütfen like koyun arkadaşlar. Biz sizin için çok fazla uğraşıyoruz. Ve siz hemen açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yani biraz ayıp oluyor ama.
Bol bol like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Kim daha çok böyle kaç like olsun? Hadi 1000 like istiyoruz arkadaşlar videomuza.
Evet. Ya da anne 10 like diyelim. Anne onlar kaç verirse versinler, tamam mı? Maksimumumuz 10 olsun anne, tamam mı? Onlar kaç verirse versin.
Tamam. 10'da çok az Azra ya. Sen de hemen 10'da ikna oldun.
Olsun, 10 diyeceğiz. 10, 10, 10 başka olmayacak.
Arkadaşlar yerlerdeyiz. 10 like'a bile razıyız. Düşünün yani halimizi.
Evet, lütfen sadece 10 like bile olsa. Ben kulak, seninki nasıl oluyor? Bir çeksene eline. Oo. Seninki de yani bayağı gölgeli bir ayı. Baksana benimkine.
Oo, seninki çok şirin.
Müthiş oluyor.
Tam bir uyku ayı.
Aslında birimizinki kız, birimizinki erkek gibi olmuş Azra. Seninki kız, benimki erkek.
Daha doğrusu benimki erkek, seninki kız gibi gözüküyor.
Öyle mi dedim?
Evet öyle. Ama olsun ya, önemli olan şirin olması.
Evet.
Ben de lacivertli ağacın gövdesini boyayacağım.
Ben şimdi bitkide patlayacağım zaten.
Ne?
Yeşilliklerde patlayacağım.
Neden? Çünkü yeşilin yok.
Yeşilim <laughs> olmadığı için.
Ama ben sana bir kopya verdim, onu deneyeceksin değil mi?
Deneyeceğim.
Bir de boşuna vermiş olmayayım ya. Bu sefer daha çok içimde kalır niye verdim diye. <laughs> Anne benimkine baksana ağaca. Anne.
Bakayım.
Çok güzel oluyor.
Wow. Wow diyorum.
Başka bir şey de demiyorsun. Anne ya konuşalım. Arkadaşlar sıkıldı ya. Deme arkadaşlar, sıkıldınız deme. Ama bakın sıkıldım diye videoyu kapatmayın he suratınıza. Görüyoruz. Ona göre kapatmayın. Lütfen sadece 10 like'a bile razıyız. Lütfen kapatmayın.
Bağırma o kadar çok.
Evet, biraz bağırdım. Arkadaşlar anne sıkıldığından değil de benim bağırmamdan anne kapatacaklar.
Evet işte ben de o yüzden bağırma diyorum zaten.
<laughs> Çok şirin oluyor. Benim dünyam böyle, seninki? Hala boyayamadım mı?
Benim ayım ben boyayınca kayboldu.
Evet.
Mecburen de kenarlardan belirginleştirmek zorunda kaldım. Arkadaşlar.
Benimki baksana.
Senin pastel renklerde oldu böyle boyama. Bir de konuşabilsem böyle diye.
Evet. Anne sen benim resmimi göstersin.
Ben de aslında sarı yapacağım ya.
Anne sen benim resmimi göstersene, ben bakayım çıkıyor mu diye.
Tamam.
Göstersene.
Şöyle tutuyorum.
Olmuyor. Şöyle. Heh tamam, böyle çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle benim resmim. Çek şimdi kendininkini göster.
Daha çiçeklerin kaldı.
Evet daha indir. Heh, şöyle arkadaşlar, bu da anneminki. Anneminki bence biraz çirkin olmuş yani.
Evet. Bak bak bak.
<laughs> Şaka şaka.
Benim şeylerimi bak bakalım gözüküyor mu kağıtlar, yoksa biz kendimize mi yapıyoruz?
Göster. Ay ben. Evet ya, kendimize niye yapalım? Yok ya, gözükmüyor.
Gözüküyor mu?
Gözükmüyor. Şöyle. Heh, böyle görüyorlar.
Anne ya şu kolunu çek.
Ay pardon ya.
Boyamamı yapamıyorum. Evet ben yeşillerle çimenlerimi. Annem de benim kopyamı deneyecekti. Anne şu minik bir kenarını anne denesene anne onu bir değdirip.
Olmayacak bence.
Anne.
Bozabilirim ya.
Ya anne çok minik bir kenarına değil. Yani çizmeden bence bir denene. Belki olur ha. Çok minik. O değil, sarıya deneyeceksin.
Olmuyor işte.
Sarıya. Anne niye hayır?
Ne?
Sarıya bunu deneyeceksin. Sarıya.
Ama benimki çok koyu olduğu için bak.
Bak bak yeşil oldu.
Bak.
Bak.
Hiç yeşil.
Yeşil bak. O kuruyunca yeşil oluyor. Hiç farkında değilsin. Benim yeşilim de bitiyor. Harika. Anne en bitik renkleri seçmişim. Baksana. Anne.
Bakayım. Allah'ım Azra. Bugün şans benden yana.
Neyse ben de anne ben de yeşil yapabilirim. Kendime. Anne ben de kendime.
Aa, senin de mavin ve sarın var.
Evet. Ben de kendime yeşil yaparım.
Vallahi bayağı bir yeşil yaptı hem de baksana.
Bak söyledim ben sana.
Azra süpersin.
Kopyamı verdim. Ben de diğer taraflarımı öyle yapacağım.
4 renkle yoksa çok zor olacaktı.
Bir de düşünsen iki renk.
Vallahi hiçbir şey yapamayız.
<laughs> Evet. Allah'tan öyle bir kural yok. Ben diğer kısımları da bazı kısımları da işte o benim bulduğum yöntemle deneyeceğim, yapacağım. İlk önce sarıyla boyuyorum. Şu yapraklarımın o kısımların bazı kısımlarını sarı.
Bir sarı bir yeşil mi yapsam acaba?
Bilmiyorum. Ben bir de bu yaprakta deneyeceğim. Olacak. Anne baksana benimki de alıyor yeşil.
Aa evet, hem de çok güzel oluyor.
Tabii biraz bayağı üstünden geçmem gerek. Bazılarını böyle yapacağım yapraklarımın içinde. Ben küçük olanları seçeceğim çünkü benimki dayanmaz, dayanmayacak. Elimden geldiğince küçük olanları seçmem lazım. Arkadaşlar bana şans deyin ki kalemlerim bitmesin.
Sen de şans dilesene ya. Ne öyle boş boş bakıyor.
Azra ben konsantreyim şu an.
Ben bir de şunu boyayayım.
Bence hadi uzatmayalım da bir an önce yapalım bitsin.
Evet.
Çok uzatıyoruz çünkü olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Hangimizinki daha güzel olacak?
Ama arada konuşmamız lazım ya arkadaşlar, sıkılıyor.
Sen hiç susmadın ki.
<laughs> Ama anne sen de.
Arkadaşlar sustuğu bir an oldu mu? Ben mi denk gelmedim? Konuşmamız lazım diyor.
<laughs>
Sürekli konuşuyor zaten.
Ya anne sen de konuş hadi. Konuş.
Ne bileyim aklıma da bir şey geldi.
Anne kalemlerin konuşuyor. Sen konuşmuyorsun. Farkında mısın? Evet, kalemleri dinliyoruz.
Kesin benimki güzel oldu diyecekler.
Bence bizimki güzel. Benimki yani. O benim yeşilim dolmuş bak.
Ay arkadaşlar Azra'nınki çok güzel oluyor ya. Ama siz benimkini beğenin.
Arkadaşlar ya. Çocuk takımı. Çocuk takımı. Çocuk dayanışması arkadaşlar. Çocuk dayanışması. Kız dayanışması, çocuk dayanışması. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Kız dayanışması.
Bu ayının pomponu mu acaba yoksa bir çimen mi?
O ayının pomponu.
Emin misin?
Evet.
Ayının pomponu mu olur?
Evet, oyuncak ayı anne bu. Baksana.
Kandırma beni.
Şakaydı o çimendi.
Ya Azra.
Şaka şaka. Anne ben de boyayacağım. Şaka. Kandırmıyorum. Ben de boyayacağım.
Arkadaşlar epeyce bir bitirdim ben.
Anne benimki de bitiyor. Aa sen bir de oralarını öyle mi yapacaksın?
Dağ taş, kayalık.
Ben de minik ay ışığı yapacağım. Anne. Ay ışığı olacak. Ben pomponu yeşile şöyle yeşil yeşil. Ben böyle renkli renkli yapacağım pomponunu. Anne sen öyle yaptın da bak ben böyle böyle yapacağım. Anne.
Oo, sendeki yaratıcılık bitmez.
Bak böyle olacak benimkinin pomponu. Bendeki yaratıcılık hiçbir zaman bitmez. Oho sen nerelisin? Şans benden yana, baksana yeşilim de doldu ya. Anne. Bekledikçe doldu. Kendine geldi.
Gerçekten mi?
Bak.
Evet.
Boyuyor. Ben dedim boyamayacağım.
Ben uğraşıyorum sürekli arkadaşlar. O. Hazır kalemleri var. Tık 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 yapıyor. Yeşil, ya buradaki bu resimdeki püf nokta yeşildi zaten arkadaşlar.
Eline kalem.
Baksanıza sürekli yeşillik var çünkü. Ve o da Azra'ya denk.
Evet.
O üzüldü ilkten benim aldığım renklere ama
Ama sonradan mutlu oldum aslında.
yani benim aldığım renklerde bir şey yok ki.
Çünkü çok daha güzel çıktı. Çok daha güzel oldu.
Aslında seninkiler kötüymüş. Ben ayın kahverengi olacak diye üzülmüştüm ama benimki daha güzel oldu.
Sen ondan zaten.
Diğer renklerin zaten hiçbirini beğenmedim. Mavim de umarım da olur. Nasıl oluyor? Anne sence benimki?
Senin çok güzel.
Boyayalım, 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 boyayalım. Ben de Allah'tan kahverengi yokmuş anne, biliyor musun? Şimdi böyle diyorum. Anne. Hadi şu son renkleri için.
Ben de gene senin yaratıcılığınla kurtardım yalnız arkadaşlar.
Evet, ben sana o yeşil takviyesini söylemeseydim.
Bu arada şu an benim resmim çok çirkindi.
Yine de anne bir bakabilir miyim anne? Elini çek. Görmek istiyorum. Sence hangimizinki?
Tabii ki seninki.
Ya.
Ay, bu da bir soru mu?
Ben de. Ben şimdi buraya geçmek istiyorum. Hem benim gökyüzü mavim daha güzel. Baksana.
Evet.
Pastele bir anda koyu çok güzel gidiyor. Eh yine seninki de güzel olmuş yine. Anne.
Evet, benimki bitti.
Benimki daha bitmedi. Oho, benim çok işim var. Bekleyeceksin beni.
Bakayım ben. Çekiyor mu, çıkıyor mu? Ay güzel olmuş ya benimki de.
Evet.
Bence arkadaşlar ikimizinki de güzel oldu biliyor musunuz? Bakın. Ben benimkini bitirdim. Şu şekilde oldu. Şimdi Azra da yapıyor. Bence Azra ikimizinki de arkadaşlar güzel oldu gibi geliyor bana.
Benimki de. Ama anne en çok seninki mi oldu benimki mi oldu? Güzel ya, söyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pastel renklerde seninki güzel oldu. Koyu renklerde de benimki, çünkü ikimizinki de böyle şey oldu.
Anne en güzel. Söyle kiminki?
En güzel seninki. Ben seninkini beğendim.
Ben de kendiminki. <laughs>
<laughs> Hiç taviz vermiyor Azra. Yani yok. Bir de diyemiyor seninki güzel diye.
Eh yine.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Hadi sen de bitir.
Bitiriyorum, bitiriyorum. Şimdi biraz da altını yapacağım. Şunu da boyayayım. Evet. Şimdi alt kısmını. Arkadaşlar ben de bitiririm ama kesin anneminkini söyler misiniz biliyor musunuz? Kesin.
Bu benimki arkadaşlar. Bu da Azra'nınki.
Kesin seninkini söylerler.
Niye benimki? Benimkini gösterme. Sen seninkini göster iyice.
Sizinkini.
Arkadaşlar Azra'nınki de böyle.
Benimki de böyle arkadaşlar.
Seçtiğimiz 4 renkle arkadaşlar bunları yaptık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet. Güle güle.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.